İşte Hilan'da Rabia bibimin evine geldik.
He.
Ama evde çok eski bir ev. Kaç yıllık bura?
Burası eski direk he. O yanlar teze de bu yan eski direk.
Heh, bu yan eski, şöyle bir tavanı bir göstereyim.
Hı.
Tavandaki direkleri. Tavan böyle düşünün.
Ne bileyim ama şey çok.
Sen burada mı doğdun? Buraya gelin mi geldin? Bu eve.
Yok, bura, bu eve gelin geldim de şu karşı eve gelin geldim.
Hı.
Amca oğlu amca kızıyık. Yani yabancı değilik.
He, amca çocukları sen.
Amca çocuklarıyık.
He.
Ee, bizim evimiz de şu dar sokaktaydı.
Evet.
Arabadan inerken meydanlıkta bu yan doğru geldiğin yerde o dar sokaktaydı.
Hı. Yakın yere gelin geldin.
Buraya hep ki.
<laughs> Kaç sene oldu gelin geleli?
<laughs> İyi olmuştur, elliden fazla oldu.
elliden fazla olmuştur.
altmış olmuştur.
Gelin olunca sana ne giydirdiler?
Gelin olunca mı?
Hı.
Gelin olunca ne, ne deseler iyi, ben hiç bilmiydim. Çocuktum daha.
Kaç yaşındaydın?
on bir yaşında nişanlandım.
Aa.
on bir yaşında.
Hı.
Ondan sonra üç sene anam vermedi. Dedi ki bak söz kesirsiniz ama dedi. Üç sene vermem dedi. Daha on dört yaşına girene kadar vermem dedi.
Hı.
Ha, bak çocuk dedi gözünü. Onlar yanında gelim ekmeğimi yiyeyim mi gideyim cızgı oynamaya. Bilmiyorum ki. Sonra amcam dedi ki ha, dedi, biz kız istemeye geldik, kız da dedi, damı başımıza yıkıyor dedi. Nasıl yıkıyor? Dam mertek.
Hı.
Cızgı oynuyor ya.
Yukarıda tepiniyorsun.
Cızgı oynuyor, hopladıkça torpak dökülüymüş başlarına. E ben de dedim oturmayın gidin evinize gidin. Ne oturuyorsunuz burada? Oturmuyorlar. Oturuyorlar akşama kadar kalkmıyorlar kimse istemiyor. İsterim çok olmuş.
Ha. Yani gelen giden olmasın, bize kalsın Rabia.
He belki. En sonunda dedi ki eğer dedi adam uyan çağırıyorlar konuşuyorlar ya.
Hı.
Başkaları geliyor.
Hı.
Eğer verip seni kandırır da birine verirlerse verirsen dedi.
Hı.
Bizden gizli dedi. Ya dedi kaçırtırırım ya atın üstüne vurdururum dedi. Ben elimde büyüyle kızı ele veremem dedi.
Amcan.
Amcam dedi.
Elin kapısına veremem dedi. Day, dayım de dedi ki işte o Mustafa Çavuş'un babası da dedi ki evimde diye gelin der kız diye evimde diye biliyor musun?
Hı. Hı hı.
O da şey, onlar da şey dedi de sonra küstüler. Onlar küstü, bir zaman konuşmadılar. <laughs> Sonra konuştuk, barıştık.
Ana tarafı küstü bizim gelinimiz olmadı diye.
Ana taraf küstü. Epey küstü yani.
Baba tarafı şey olmuş, cevval olmuş, çekmiş almış.
He, he, iletti. Zorbanla aldı.
E on dört yaşında sana ne giydirdiler gelinlik olarak?
Gelinlik e, tiktiriler. Burada terzi vardı.
Hı?
Gelinlik tiktirecekler. Yok şeye gittik. En öte nikaha gittik. Nikah olacak. Şey olacak biliyor musun?
Nerede? Nikah nerede oluyor?
Malatya'da.
Hı?
Ne şey var, kimlik var, ne bir şey var elimizde.
E?
Yazılmamışım.
Hı.
Gittiler, memura söylüyorlar. Memur diyor ki yok.
Böyle biri yok.
Şimdi adım Rabia ya.
Hı.
Orada bunlar Rabia diye söyledi, söylüyorlar. Orada da benden önce on iki sene önce bir bacım ölmüş işte.
Hı.
O da benimle beraber yaşamış işte. Ölü yaşamış yani o da o da silinmemiş oradan.
Hı. Kütükten düşmemiş.
Su her kütükten düşürmemişler. Sultan isminde o da Sultan.
Hı.
Sonra buranın muhtarı diyor ki tamam tamam Memur Bey dedi. Burada köyde sevdiklerinden Rabia değiller de dedi. Burada Sultan tamam dedi.
Ha, ablanın kimliği sana geçmiş.
on iki yaş büyük benden şimdi <laughs> orada kütükte.
Ha.
Al, verdiler yani orada nikah ettiler.
Ha.
Yoksa ki daha bu çocuk dediler. Ne doğmuş ne adı yazılmış dediler. Nikah yok.
Ha, ablanın kimliğiyle sen nikahlandın.
E, nikah ettiler.
Sonra geldiniz Hilan'a geri.
Geldik hep ki.
Hı.
Geldik o zaman arabaya da payton tutmuşlardı. <laughs> Paytonla gittik geldik nikaha.
Hı.
Sonradan dedi ki anam dedi ki acele etmeyin dedi. Bir sene daha durun dedi. Ne olursun dedi. on beşine yaş girsin ki işte par çocuk dedi. on beşine yaş. Bunlar yok dediler. Yok. E beyim varacağım beyim bu. Ben gel geldim otuz sekiz yaşında. on dört yaşında geldim.
Sen on dört yaşındasın, o otuz sekiz yaşında.
Evet. Öyleydi.
Nasıl gelin oldun, nasıl gelin ettiler?
Ettiler işte gelinlik diktirecekleri. Burada terzi vardı, gelinlik diktiriyor. Yanında da iki tane çırak var. Çırağın biri bacısı, biri de komşuları. Onlar da terzilik belliler ya.
Hı.
Çağırdılar, götürdüler, prova yaparlar. Ne sevgi bildim, ne de gelin oldum bildim.
Bir şey anlamadın.
Hı.
Hiçbir şey. Dört sene çocuk olmadı. Doktora götürdüler. Doktor da Ermeni doktorudu, kadın. Doktorlardan ayrılmış artık evde emekli olmuş. Görümüm götürdü, dedi ki, yavrum dedi, bundan çocuk bekliyorsunuz dedi. on sekiz yaşına girince olacak dedi. Daha çocuk dedi. on sekiz yaşına girince doktora doktora götürmen dedi. on sekiz yaşına girince olacak dedi. Böyle. Hele şu yanlara gidelim, orada gidelim konuşalım orada.
Seni faytonla mı gezdirdiler gelin olunca?
Yok, atına geldim.
Atla geldin. Nereleri dolaştırdılar? Hilan'ın hep dolaştın mı her tarafını?
Hep
Atla. Üstüne kırmızı bir şey de örttüler mi yüzüne?
beyaz şeydi.
Beyaz mıydı?
Hmm, beyaz. Ona ne diyorlardı ki? Beyaz örtülerdi.
Hmm. Gelinlik de mi beyazdı?
O da beyaz.
Hı, o da beyaz, o da beyaz.
He.
Hatta kırmızı olunca renkler tamamlanıyor.
At da beyazıydı.
At da mı beyazdı?
O da beyazıydı.
Aa,
Bizim akrabanın atıydı. At da beyazdı.
her şey beyaz.
He, hep beyazdı. Gidek.
Heh, YouTube'da yayınlayacağım. İzin verdiğin için çok teşekkür ediyorum Rabia annem. Şimdi biraz da başka bir yerde çekelim diyorsun.
Öyle. He.
Tamam.
Oturuyordu büyük oğlan. Ana yalnız durma evde. Yanımıza gel. Götürek seni bir, bir, her yerde bir ay, iki ay dur. Gitmem diyeyim, ben rahat edemem diyeyim. Kimsenin evinde diyeyim, <laughs> rahat edemem diyeyim. E, yalnız nasıl edecek? E diyeyim otuz sekiz sene babanız öleli ben yalnızım diyeyim. Ne oluyor?
otuz sekiz sene mi oldu?
Hep ya. otuz sekiz sene.
Alıştım diyorsun.
He peki. Erkek kimim ne? Bilmiyorum hiç. Korkuyu ne bilmem yani.
Nasıl? Beyin kıymetini biliyor muydu? El üstünde tutuyor muydu seni?
Çok şeydi ama sağı solu bozuktu. Biliyor musun? Sağı solu bozuktu.
Öf, öfkeli miydi? Yani sağı solu bozuk derken ne yap, ne zaman neye kızacağı belli olmayan biri mi?
Bir şey diyemeyim ki. Hangisini diyeyim ben? Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. İşte yani gözünden ileri esirgerdi. Biliyor musun?
İşte önemli olan o, sana kıymet vermesi önemli.
Çok esirgerdi. Ben yaşım küçüğüydü ama biliydi her şeyden. Askerde sıkı olmuştu. Hastahanede çalışmış, doktorun yanında sıkıyaydı kendisi.
Hı.
İşte köyde her kişiye ne vuruyordu yani ilk hastalara biliyor musun?
Köyün sağlık memuru gibi oluyor.
He, he.
Kaç tane doktor çağırdı, yanına gitmedi. Köyde işte hastalar geliydi, vuruyordu. Yok para var idi, yok para da almıyordu. Öyle vuruyordu yani. Bir iş, şey, reçberlik yapıyorlardı işte. Öyleydi.
Tarlada, bahçede sen de çalıştın tabii, harmanda.
Her peki, her peki, her peki. Gece ekmek pişirdim, gece çamaşır yıkadık ki sabahın işe kavuşak. Aydınıydı, iş bitiydi, bitmiydi. İneğimiş, katığımış, sütümüş derken onlar yapılacaktı, işe de kavuşulacaktı, yemek yapılacak.
Kışın da bitmiyor çünkü hayvanlar var bakımı.
Kışın, kışın daha çok oluyordu. Günler de kısa yapamaydın, kavuşturamaydın yani. Kışın daha çok iş oluyordu.
Belki içeride su yoktu, dışarıdan kovayla taşıyordunuz.
He belki, he belki. Ocakta bir şeydi, tüp müp yoktu böyle. E, böyle köy ekmek gelmiydi, o ekmek evde ekmek yoksa gece pişecekti o ekmek. Sabahın ev ekmeksiz olmayacaktı. Öyleydi. Diye.
Zormuş hayat.
Şimdi vakit yok, zamansız gelmişsin. Yemek ne hazırlardım yerdin.
Çok teşekkür ederim. Senin güler yüzün bana yetiyor, artıyor bile.
Uy, o nasıl laf, o nasıl laf sen?
En büyük ikram bu. En büyük ikram senin sağlıklı olman, güler yüzlü olman. İnan ki.
İnan et ki bak görmedim, tanımadım, konuşmadım ama şimdiye kadar. Şimdi Şükrü'den ayırdamayayım seni şimdi.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ya. Şimdi şey da Varto'da burada kardeşimin evi var, kardeşim gelin. Orayı bir çekerdim. Kapının önü yeşillik güzel, çiçeklik.
Hadi gel gidelim, ziyaretleri de ziyaret ederiz.
Ben gidemem ki.
Ha,
Araba olacak.
öyle mi?
Ya.
Tamam, tamam canım.
Sen
Şükran'a da teşekkür ediyorum, sana da teşekkür ediyorum.
sağ olasın, sağ olasın.
Sağ ol.
Ben de sana teşekkür edeyim.